Yalnızlığı evrene çizebilir miyiz? Bir gün dünyayı terk edeceğiz. Binlerce yıl seyahat edecek ve yeni gezegenler keşfedeceğiz. Bu geride kalanlarda büyük bir sessizlik yaratacak. Henüz yoldayken unutulacak hikayemiz. Başka bir şeye dönüşecek bugünden geleceğe bıraktığımız o iz. Yani biz bu kıtaların, okyanusların fatihi olabiliriz. İnançlarımız için ölebiliriz. Fakat herhangi bir zamanda, herhangi bir mekanda umut eden, hayal kuran, güven duygusunu tadan bir çocuktan daha önemli değiliz. Araba geliyor. Sonra devam ederiz.